Selamlar arkadaşlar. Bugün önümüzdeki günleri değerlendireceğiz. Şimdi yağışlara bakıyoruz. Yağışlar genelde Ege'nin iç kesimleri, Akdeniz'in iç kesimleri, Karadeniz'in iç kesimleri ve İç Anadolu'nun daha çok batı kesimlerinde kuvvetli yağar. Doğu Anadolu'nun orta kesimlerinde de yağışlar yerel olarak kuvvetli. Bugün öğle saatlerinden sonra Ankara, Kütahya, Afyonkarahisar çevreleri, Denizli çevreleri, daha sonra Isparta, Konya'nın batı, kuzey kesimlerinde yerel olarak kuvvetli, Bolu çevrelerinde ve Karabük çevrelerinde kuvvetli yağışlar bugün devam ediyor. Yarın yine İç Anadolu'da Ankara çevrelerinde daha çok kuzey ve doğu kesimlerinde kuvvetli yağışlar bekleniyor. Yarın öğle saatlerinden itibaren Kırıkkale, işte Çorum çevreleri ve Sivas çevrelerine doğru da kuvvetli yağışlar bekleniyor yarın. Orta ve Doğu, Kar- Doğu Karadeniz'in iç kesimleri Erzurum'dan Gümüşhane, Trabzon'un iç kesimleri, Giresun'un iç kesimleri de kuvvetli yağışlar yarın bekleniyor. Yarın o bölgelerde kuvvetli yağışlar var. Daha sonra yağışlar pazar günü Akdeniz, Antalya çevrelerinde yerel kuvvetli yağışlar bekleniyor. Daha sonra Karadeniz iç kesimlerinde de yerel kuvvetli yağışlar pazar günü etkili olacak. Daha sonra pazartesi yine yağışlar Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu'nun Güneydoğu kesimlerinde yerel kuvvetli yağışlar bekleniyor. on üç Haziran'da yine Akdeniz iç kesimleri, Ege, İç Anadolu çevrelerinde yerel kuvvetli yağışlar on üç Haziran'da var. on dört Haziran'da da iç ve doğu kesimlerde yine yerel kuvvetli yağışlar devam ediyor. Marmara'da böyle kuzey kesimlerinde deniz etkili yağışlar da oluşabilir. on, on üç, on dört Haziran'da. Daha sonra yağışlar ara verebilir. Ay ortası. Sonra yeni yağış sistemler Haziran yirmisine doğru oluşabilir. Takibini yaparız. Önümüzdeki bir hafta yer, yer kuvvetli yağışlar bekleniyor. Yağışlara bakalım hangi bölgelerde etkili. Evet, yağış hareketlerine bakıyoruz. Hangi bölgelerde yağışlar var? Ege, İç Anadolu, Karadeniz'in doğu kesimleri, Doğu Anadolu'nun kuzey kesimleri de yağışlar alıyor. Hatta yine önümüzdeki hafta daha etkili yağışlar Ege ve Batı Akdeniz, İç Anadolu çevrelerine geliyor. O bölgelerde yağışlar gelecek haftada devam ediyor. Evet.
Ayın on sekiz, on dokuzuna kadar bu bölgeler ağırlıklı yağışlar etkili olması bekleniyor. G P S Amerika merkezli hava tahmin modelinin yağış hareketlerine bakalım. Evet, G P S'e bakıyoruz. Önümüzdeki günlerde Ege, İç Anadolu, Karadeniz iç kesimleri, Akdeniz iç kesimlerinde yağışlar devam ediyor. Önümüzdeki günlerde en çok bu bölgeler Karadeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu, Batı Akdeniz, Göller yöresi, Toroslar mevkii. En etkili yağışlar bu bölgelerde bekleniyor. Önümüzdeki e, bayram süresine kadar, yirmi beş Haziran'a kadar bayramdaki durum net değil. Bayramda yağış hangi bölgelerde olur ona bir hafta sonra netlik kazanır aşağı yukarı. Önümüzdeki günlerde yağışlar bu bölgelerde etkili. Orta Karadeniz iç kesimleri, İç Anadolu'nun daha çok doğusu, kuzeyi, Batı Akdeniz, Göller yöresi ve Toroslar, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun kuzey kesimleri en etkili yağışlar bu bölgelerde bekleniyor. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.